Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Bugün arkadaşlar mama önerisiyle geldim sizlere. Kedilerimin çok severek kullandığı, benim de rahatlıkla verebildiğim, severek kedilerime verdiğim Enjoy Mama'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ben uzun zamandır bu Enjoy Mama'yı kullanıyorum arkadaşlar ve çok memnunum. İki çeşidi var bu mamanın ve bu mama doğal bir mama arkadaşlar. Bir turuncu paketlisi var, bir de böyle kahverengi paketlisi var. E, turuncu paketlisi renkli mama arkadaşlar. İçeriğinde renklendirici bulunuyor. E, yani renklendirici kullan, renk, renkli mama kullanmayı pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. E, bir kere almıştım, denemiştim. Hani görüntü olarak böyle renkli duruyor ama çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Tabii içeriğini bilmiyorum. İçeriğinde e, renklendiricileri de belki sebzelerle falan renklendirmiş olabilirler. Genelde ben e, bu rengini alıyorum. Bu normal düz kahverengi, renklendirici olmayan bir mama arkadaşlar. Genelde ben tavuklusunu alıyorum. Kedilerim tavuklu mamayı çok seviyor. E, etlisini panda pek e, yemiyor. Panda böyle et falan sevmiyor arkadaşlar. Etli şeyleri de yemek istemiyor. Reçelli Mia pek seçmiyor ama panda e, çok yemek seçiyor arkadaşlar. Yani mamalarda da öyle, ıslak mamalarda da öyle. Etli olduğu zaman kesinlikle yemiyor. Ben de büyük paket aldığım için e, genelde hep tavuklu alıyorum. Reçelli Mia fazla seçmediği için tavukluyu da yiyorlar. Severek yiyorlar arkadaşlar. E, bu şekilde ve arkadaşlar bu mama çok doğal bir mama. E, omega üç ve altı var içinde. Ayrıca e, keten tohumu kullanılarak üretilen bir mama arkadaşlar. E, bunlar da biliyorsunuz ki çok önemli şeyler. Aldığınız mamada omega üç ve altı olması çok önemli. Vitaminlerin hepsinin olması çok önemli. Bu mamada arkadaşlar bütün vitaminler var. E, vitamin D, vitamin C, vitamin A, vitamin B, bütün vitaminler var arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar mama alırken çok dikkat etmeniz gereken e, unsurlar var arkadaşlar. Öncelikle yağ oranının çok düşük olması lazım. Yağ oranına bakmanız lazım. Tuz oranının en az en az da olması lazım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Kedinizin sağlığını düşünüyorsanız, kedinizin hasta olmasını istemiyorsanız onlara mama alırken çok dikkat edin. Her zaman paketin içeriğine bakmayı unutmayın arkadaşlar. Yağ oranı en düşük olmalı, tuz oranı en düşük olmalı. Bunlar çok dikkat etmemiz gereken bilgiler arkadaşlar. Çünkü eğer yağ oranı fazla olursa, tuz oranı fazla olursa kedimiz daha çabuk hasta olur. Onlar için biliyorsunuz ki yağlı şeyler ve tuzlu şeyler kendi mamaları da olsa zararlı arkadaşlar. Hasta olabilirler. Sonra üzülürüz.
Biliyorsunuz onlar bizim için çok önemli. Çocuklarımız gibiler. O yüzden e, onların sağlıklarını da düşünmek zorundayız. Üzülmemek için bunlara dikkat etmeliyiz arkadaşlar. E, mamanın özellikleri de arkadaşlar güçlü bağışıklık, güçlü bağışıklık sistemi sağlıyor. Bağışıklık sistemlerini güçlendiriyor. Sağlıklı deri ve parlak tüyler e, olmasını sağlıyor. Sağlıklı iskeletleri oluyor. İskeletleri güçleniyor. Dişleri güçleniyor arkadaşlar. Bağırsak sağlığına da destek sağlıyor. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. O yüzden e, çok güzel bir mama. Herkese tavsiye ediyorum. Burada yazanlara da bir bakalım. Burada dediğim gibi vitaminler yazıyor. E, bütün vitaminler var zaten. Burada da arkadaşlar kediniz bir veya iki kiloysa misal otuz kırk beş gram e, mama vermeniz gerekiyor. iki veya üç kiloysa kırk beş altmış gram vermeniz gerekiyor. Burada bütün e, gramlar yazıyor. Kedinizin kilosuna göre mamasını veriyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir zaman kedinize e, mamalarını kafanız, kafanıza göre vermeyin arkadaşlar. Yani hani çok doldurup da vermeyin, işte çok az vermeyin. Bunlar çok önemli. Bu sefer istem dışı kediniz obez olabilir, çok fazla kilo alabilir. E, veya tam tersine yemesi gerektiğinden az yediği için de çok zayıf kalabilir. O yüzden e, kilosuna göre gramlarını ayarlayın arkadaşlar. Bu yüzden kedi mama paketlerinde böyle ölçüler verilir. Her zaman yazar. Bunlara da arkadaşlar dikkat edelim. Şeyi söyledim mi hatırlamıyorum. Tekrar söyleyeyim. E, bu mamada arkadaşlar hem etli olanı var hem tavuklu olanı var. E, balıklı olanı da vardı sanırım. E, ben balıklı olanı da almıştım. Onu da çok sevmişlerdi. E, üçünden birini tercih edebilirsiniz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, sizlere de fikir olmuştur. Mama arayışı içindeyseniz e, içiniz rahatlı, rahatlıkla e, Enjoy Mama'yı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Ben memnun kaldım. Umarım siz de memnun kalırsınız. Video hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.